Merhaba arkadaşlar. Öncelikle teşekkür ederim buraya gelmiş olduğunuz için. Biliyorsunuz bir sürecin içerisindeyiz ve bu süreç anlamsız bir şekilde uzuyor. Ben burada birkaç kelime söylemek gereğini hissediyorum bu aşamada. Bunun için de yine tekrar size teşekkür ediyorum. Değerli Bergamalılar, bugün burada toplanmamızın nedeni hepimizin de bildiği gibi Kent Konseyi seçimlerinin Bergama Belediye Başkanı Sayın Tanju Çelik tarafından mazeretsiz ve anlamsızca ertelenmesidir. Biz Kent Konseyi bileşenleri olarak Kent Konseyi yönetmeliğine göre bu seçimi Haziran listesi yapıldıktan ve seçimli genel kurul çağrısından sonra divanı seçer ve seçimi gerçekleştiririz. Ama bizim amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek olduğundan çağrımızdır. Sayın Bergama Belediye Başkanı Tanju Çelik'in seçimden önce bize Bergamalılara Kent Konseyi kuracağı vaadini vermesine rağmen ne hikmetse Kent Konseyi yönetmeliğine göre belediye başkanlığı seçiminden sonra ilk 3 ay içinde yapılması gerekirken defalarca seçim kararı alınmış, üyelere davet gönderilmiş fakat her seferinde sıradan sebeplerle ertelenmiştir. Biz buradan başkana verdiği sözleri tutmasını ve en kısa sürede Kent Konseyi seçiminin yapılmasını ve bu oluşumdan Bergama'mızın yararına el birliğiyle bir an önce çalışmalara başlamasını arzuladığımızı Kent Konseyi bileşenleri olarak basın ve kamuoyuna deklare ediyoruz. Belediye başkanının Kent Konseyi kuracağını ve kenti birlikte yönetmek istediğini söylemesine rağmen neden ısrarla seçimi ertelediğini gerekçeleriyle beraber kendisine bu yetkiyi veren Bergama halkına açıklamak zorundadır. Teşekkür ederim.
Toplantısını düzenleyen Akın Yasa kardeşime teşekkür ediyorum ve tamamen duygularına katılıyorum. Netice itibariyle Bergama'da bir kent konseyi kurulması birçok siyasinin, başta da ben olmak üzere hayalimizdi. Bu başkanın kararını ve meclisin de onayını oy birliğiyle duyduktan sonra çok önemsedik ve heyecan duyduk. Ama dün de ben başkan adaylığımı açıkladım. Bu adaylıktan sonra yaklaşık yarım saat sonra gerekçesini henüz anlayamadığımız bir şekilde, çünkü gönderilen mesajdaki gerekçe kabul edilebilir bir gerekçe değil, gündem oluşmamıştır diye. Gündem belliydi zaten, sadece seçimdi. Sayın Başkan'a buradan çağrı yapıyorum. Bu Bergama'nın geleceği için çok olumlu olan konseyi bir an önce ertelediğiniz seçim tarihini yayınlayarak kent konseyi toplayınız ve kurunuz. Acilen bunu yapsın. Temennimiz bu. Teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Çevre Platformu olarak Kent Konseyi'nin üyesiyiz. Üyesi olduğumuz Kent Konseyi'nin işlevli bir şekilde çalışma hayatına başlamasını istiyoruz. Kent Konseyi'nden korkmamak gerek. Bu kentin örgütlü dernek, sendika, platform üyelerinden oluşan Kent Konseyi'nin bu kente çok şey kazandıracağına inanıyorum. Onun için Kent Konseyi eğer birilerinin arka bahçesi olursa bu kente bir şey kazandırmaz. Ama demokratik bir yapıyla farklı anlayışların temsiliyetinin söz konusu olduğu bir kent konseyi bu kente çok şey kazandırır. Bu kentin yerel yönetimle birlikte önünü açar. Onun için Sayın Başkan'ın birkaç kez ertelediği kent konseyinin seçim sürecinin bir an önce, mümkünse bir hafta içinde yapılmasını talep ediyorum. Bu anlamda korkularının yeri yok. Başkanın kim olduğundan çok kent konseyinin işlevli olması önemli. Ölü doğmaması, itibarsızlaştırılmaması önemli. Ama bir süredir ertelemelerle bu itibarsızlaştırma süreci maalesef dayatılıyor. Onun için bir an önce Bergama kamuoyunun önüne çıkıp Sayın Başkan'ın kendi önerisiyle ortaya atılan kent konseyinin bir an önce hayata kavuşmasını diliyoruz. Teşekkür ederim.